Benim çok uykum geldi. Bence uyumalıyım. Hadi bakalım.
Bir saat sonra.
Rüyamda çok güzel bir şey gördüm. İlk önce rüyamda ayağa kalkmıştım. Sonra elimi şıklatarak istediğim yere gitmiştim. Mesela mutfağa gitmek istiyordum. Sonra gittim. Acaba deneyebilir miyim? Hadi bakalım deneyelim. Şimdi ben de mutfağa gitmek istiyorum. Geldim. Oley. Yiyebileceğim bir şey yok ki. O zaman şimdi koridora gitmem lazım. Salıncakta sallanmak istiyordum zaten. Evet, o zaman yapalım. Ay! Salıncaktayım. Evet. Oley. Şimdi balkona gitmek istiyorum. Hadi balkona gidelim. Geldim balkona. Oley. O zaman bence bu kadar yeter. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.